Özellikle kumsallarda, şu anda bulunduğumuz kumsal gibi kumsal alanlarda, sığ sularda gerçekleşen bir akıntıdır. Ama bunun gerçekleşmesi için bir takım özel şartlar da gerekiyor. Yani bütün kumsallarda rip akıntısı olur diyemeyiz. Kumsalda dalga düzenini bozacak, özellikle ön kıyı dediğimiz deniz tarafında su altında kum setleri olur. Onların yer yer rip akıntıları ile yarılmış olan kısımları bulunuyor. Bu yarıkların bulunduğu yerlerde rip akıntısının olma ihtimali daha yüksektir. Ayrıca kayalıkların bulunduğu alanlarda, denize doğru çıkıntı yapan kayalıkların olduğu alanlarda, mendireklerin bulunduğu alanlarda dalga düzeni bozulduğu için kıyıda sular yığılmakta ve rip akıntıları meydana gelmektedir. Rip akıntısı çok güçlü bir akıntıdır. Ama sanıldığı gibi yüzeni derine doğru çekmez. Yüzeyde kalır insan. Rip akıntısını herkes tanımayabilir ama dikkatli bir gözle baktığınızda dalgaların olduğu, dalga yüksekliğinin 1-2 metreyi bulduğu dönemlerde rip akıntısı olma ihtimali artıyor.
Bulanık bir su, açığa doğru devam eden bir bulanık su. Ben bir taraftan denize doğru bakıyorum. Açığa doğru bir bulanık su hareketi görülürse, yosunlar, kumlar karışmış olabilir. Böyle bir hareket görülürse orada bir rip akıntısı olduğuna yorum yapabiliriz, karar verebiliriz. Rip akıntısı çok hızlı bir akıntıdır ve olimpik yüzücülerin bile bunu yenmesi veyahut da bunu karaya doğru geçmesi zordur. Bu sebeple rip akıntısı bizi derine de çekmeyeceğine göre böyle bir akıntıya kapıldığımızda sakin olmamız gerekiyor. Su üstünde kalmaya çalışmak lazım. Eğer yüzebiliyorsak kıyı çizgisine paralel yanlara doğru yüzmemiz gerekiyor. Bu durumda rip akıntısının genişliği birkaç metre ile birkaç 10 metre, işte 20-30 metreye kadar çıkabiliyor. Arasında bir genişliğe sahip olur. Dolayısıyla da ortasında yakalansak bile bir tarafa yüzdüğümüzde birkaç kulaç sonra sığ sulara veyahut da sakin sulara ulaşmamız mümkün olacaktır. Bunu da yapamazsak su üstünde kalmaya çalışalım, sakin olalım ve el kol hareketleriyle dışarıdan, can kurtarandan, karadakilerden yardım isteyelim. Kuvvetli bir akıntı olduğu için bunlara yardım edenlerin tehlikede olduğunu söylemem gerekiyor. Yani rip akıntısına yakalanan bilmeden acemice eğer müdahale edilmek istenirse böyle boğulma vakalarında çok olduğunu biliyoruz. Bu sebeple hemen yakındaki can kurtarana veyahut da acil sağlık ekibine haber vermek daha doğru bir hareket olacaktır. Bu bütün kıyılarda görülebilecek bir akıntı şeklidir. Önemli olan bu akıntıyı bilmek ve ona karşı hazırlıklı olmaktır. Eğer biz hazırlıklı olursak, rip akıntısını bilirsek, kapılsak bile bundan kurtulmamız mümkün olacaktır. Dünyada rip akıntılarıyla çok boğulmalar oluyor. Sadece ülkemizin bir sorunu değildir. Mesela Amerika'da her yıl 100'den fazla kişinin rip akıntılarıyla öldüğü Kayıtlara geçmiştir. Türkiye'de boğulma vakaları yıllık bazda baktığımızda 300'ü geçmektedir. Bunların tabii bazıları iç göllerde olmaktadır, kanallarda olmaktadır ama 300'ü bulan bir vaka sayısından bahsediyoruz ki yıla bölersek neredeyse her gün bir boğulma düşüyor. Yaz sezonuna bunu çekersek o zaman da günde ortalama 2 kişi Türkiye'de boğulma vakası ile karşı karşıya kalıyor demektir. İç bölgelerden gelen insanlar denizdeki dalga miktarını, dalgalı durumu bilmiyorlar. Gelmişken dalgalı olsa bile deniz buraya kadar gelmişken girelim diye arzu ediyorlar. Dolayısıyla da bu tehlike oranını artırıyor. Bu riskleri almaması gerekiyor gelen kişilerin. Biz bunu şiddetle öneriyoruz. Bir de mutlaka anne babalarının yanında girsinler diye arzu ediyoruz. İç bölgelerdeki insanlarımızın bir kısmı yüzme bilmiyorlar. İlk defa yüzmeye geliyorlar. Bilenlerle beraber geliyorlar ama o daha büyük tehlike. Yanındaki bilmeyen adam böyle bir tehlike atlatınca bilen adam onu kurtarmaya çalışırken o da hayatından oluyor. Bu vakalar bizi daha çok üzüyorlar. Bu sebeple iç bölgelerden gelenlerin mutlaka can kurtaran olan plajlardan denize girmesini öneriyoruz. Ve eğer denize girmeyi uygun bulmuyorsa yetkililer, can kurtaranlar denize girmemelerini şiddetle öneriyoruz.